Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ilk videomu atıyorum. Bir tane kuzenimle V S videosu. Kuzenim konuşmak istemediği için sesini duymayacaksınız. Umut. Tamam, başlıyoruz o zaman. Hangi karakteri seçiyorsan seç. Bakmıyorsun değil mi? Bakıyordur ya. E, tamam, ben hazırım. Arkadaşlar kuzenim çok iyi oynuyor bu arada. Bakalım kimi? Ay, Clancy seçmiş ya. Bir dakika bir dakika, o bronz seviyede. Bronz seviyede bekle. O bronz seviyede. Şimdi şöyle dalarak alabilirim belki. Ama şimdi onun şunu yapması lazım. Künye kasıyor ya. Neyse bir şey olmaz, dur. Yallah. Hayır, gümüş oldu. Gümüş oldu. Gümüş oldu. O net bir şey dener. <gasps> Ben nasıl yedim o golü? Ben nasıl yedim? Neyse dur. Bakıyordur ya. Bakıyordur. Neyse dur bir şimdi. Şunları seçeyim. Bu. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şu anda bir sıfır yeniliyorum. Sana diyorum ama. Bir de size diyorum arkadaşlar. Bir de şey varmış, Supercell bir çekiliş yapıyor. elli efsanevi star hediyesi mi yoksa yüz mega kutu mu? Şu an kuzenim şu anda elli efsanevi star hediyesi diyor. Ben çekilişe katılmak için bu videoyu çekiyorum. Yoksa bir daha e, video attığımı göreceksiniz yakında. Atacağım ama bu e-postadan atmayacağım. Oyun severler miydi kanalın ismi? Ablam koymuştu da unuttum neyse. Oyun seven miydi neydi unuttum ismini. Neyse boş ver şimdi, sırası değil onun. Neyse arkadaşlar, öyle bir şeydi. En azından kalkan seçmişim.
Umut niye ona gereksiz yere ulti kullanmadım? Kullansaydın keşke ultiyi. Neyse dur bekle. Yapabilir miyim bilmiyorum. Ama olmadı. Gol yedik. Şekili şukullu mu atacak bilmiyorum ama. Evet, şekili şukullu attım. Evet arkadaşlar, iki sıfır oldu durum. Ben aynı şeyleri seçiyorum. Umut bak sana spoiler da veriyorum. Aynı savaşçıları seçtim. Sen net bir şey değiştirdin. Evet, Surge seçmiş. Allah'ım, Surge'ün ünvanı var şimdi. Çocuk Surge çok iyi oynuyor ya. Ben ne yapacağım? Keşke can aksesuarını seçseydim. O aksesuar ne işe yarıyor mu? He, hızı arttırıyor. Hızı arttıran aksesuar. <laughs> Şekili şokullu mu atacak o? Aa, atamadı. Şükür billahi atamadı. Şükür şükür atamadı ama şimdi net atar. Net garantiye alacak bu, atacak normal. Ne dedim ben? Bak dedim ben <laughs> garanti alacak o kadar. Önceden de V S attık video dışı. Lan. Oğlum ben bu kadar mermiyi ne ara harcadım? Aha, ultim dolu. Hiper şarjımı doldurmam lazım benim. Aha da öldürdüm. Lan. Yes. Şükür. Şükür attım. Şükür attım Umut. Allah, ultisi var çocuk. Hayır. Ölmemeliyim. Hayır, o nasıl girer ya? Evet, üç sıfır oldu. Çok iyi oynuyor demiştim. Çünkü normalde kupama bakarsanız on dört bin kupayım. Sen kaç kupaydın? Dur bir bakayım ben. Ama dur ya, sen <laughs> savaşını değiştirdin mi? Ha, dur.
Değiştirdim.
Ha, değiştirmiş.
Kupasını. Aa dur arkadaşlardan bakabilirim. Bakayım. yirmi iki bin kupa. İyi ki ana hesabın değil. Arkadaşlar zil çaldı şu anda, onu açıyor. O yüzden bir şey yapmıyorum. Nerede kaldı ya? Allah'ım. Heh, geldin hele şükür. Baktın mı ona? Buldun mu onu? Topu. Alacak mısın? Tamam. Pardon. Oh! Hayır. Ona yakalanmadım çok şükür ya Allah. Çok iyi attım. <laughs> Çok iyi. üç sıfır yeniliyorum. Attığım en iyi, en tarz gol oldu. Evet orada bekliyor demiştim. Orada bekliyor. Ben nasıl dayanacağım? Şimdi golü atacak o. iki, bir. Üf. Oğlum niye boş ulti kullandın? Hayır. Hiper şarjı dolmuş. Lan nasıl? Nasıl? Nasıl, kaç dakika geçmiş? sekiz. Yaklaştık. Birazdan video bitecek arkadaşlar. Bakalım. Şu anda dört sıfır. Bakalım kim yenecek. Zaten yeneceği belli. Bu son turumuz Umut. Hadi hazır. Hadi Umut hazır çek ya. Ne yapayım? Heh. Çektir hazırın arkadaşlar. İnşallah bu maçı... Ay, Lu seçmiş. Lu seçmiş. Çok kötü. Çok kötü. Lu bende olsaydı aslında iyiydi ama. Lu yok bende.
Lan. Hayır. Net garantiledi bu. Garanti atacak. Şan şekilli şukulu değil bu garanti. Aha. Atamadı. Oh! Ben nasıl geçeceğim ya? İlk golümüzü yedik. Çok güzel. beş sıfır bitecek. beş turdan bir şey yaptık. Güzel oldu. Olsun. Olsun. beş sıfır <laughs> yenildik. Zaten yenileceğim belliydi. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz.